Gelinen noktayı konuşacağız değerli izleyiciler. Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Mehmet Özcan Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Özcan merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Murat Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Öncelikli olarak hem gelinen durumu hem Başbakan Erdoğan'ın dün yapmış olduğu konuşmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl düşünüyorsunuz Sayın Özcan?
Evet, gelinen durum aşama olarak baktığımızda aslında sokakların ilk günden bugüne bir ivme olarak yükselip bazen aşağıya düşen bir tansiyonu var. Konjektürel olarak belki de bazı bölgelerde akşam saatlerinde yoğunlaşıyor, gündüz dağılıyor. Ve bir şekilde bu trendi devam ettirme eğiliminde olan sokağa hakim olmaya çalışan bazı gruplar var. Şunun altını çizmemiz gerekiyor bence öncelikle. Sokaklarda demokratik gösteri olarak şiddet içermeyen demokratik gösteri yapmak isteyen insanlar var. Bunun yanında bu insanları şiddet içeren gösteriye sürükleyen gruplar ve kişiler de var. Bu anlamda şu çizgiyi çizmemiz lazım. Şiddet içermeyen bir demokratik talep, gösteri, bunlar demokrasinin olmazsa olmazıdır. Ama tam tersine bu işte şiddet devreye girdiğinden itibaren o demokratik bir gösteriden çıkar ve bir şekilde maalesef bizim Taksim'de gördüğümüz manzaralara sonuç veren o vahim olaylar olur. O nedenle bu kitleyi o marjinal gruplarla veya şiddete teşvik eden gruplarla demokratik talebini dile getirmeye çalışan gruplar arasındaki mesafeyi aşmak şu anda Türkiye'nin en önemli konusudur, en önemli maddesidir. Bunu yapmak durumunda Türkiye. İktidarıyla, muhalefetiyle, sokaktaki gerçekten barışçıl gösteri yapmak isteyen kişilerle veya oraya destek veren sanatçılarla veya işte medya temsilcileriyle. Bunu kim başarabilirse herkes bu konuda elini taşın altına koymak zorunda. Türkiye idealinde ve Türkiye ortak paydasında bulunan herkesin şu anda yapması gereken budur. Ha, bu hareketlenme bundan sonra nereye kadar gider, nerede biter? Burada işte bu alınacak tedbirlerin, sadece polisiye tedbirlerden, güvenlik tedbirlerinden söz etmiyorum. Asıl bu aşamadan sonra bizim almamız gereken tedbirler bu kitleler arasındaki ayrımı yapmak. Yani 10 kişi, 100 kişiyi bir yanlış eyleme sürükleyen bir iki kişi oluyor, provokatör oluyor ve bunlar bu kitleyi arkalarına alıp götürebiliyor. Ve sorunun temelinde de şu var. Bakın, yapılan çalışmalar da var eylemcilerle ilgili. Genç bir kuşak, daha çok 90'ların kuşağı olarak adlandırabileceğimiz 18-25 yaş arasındaki bir kuşak şu anda belki ilk kez toplumsal olaylarla ilgili bir deneyim kazanıyor. Yani eğer Türkiye'de genel olarak baktığımızda PKK tabanının Hareketlendirdi o daha önceki kitlesel eylemleri dışarıda bırakırsak şu anda sokakta olan insanlar, çocukların, gençlerin büyük çoğunluğu ilk defa toplumsal eyleme giriyor. Ve burada maalesef bu insanlar da işte o barışçıl bir gösteri değil, şiddet içeren bir gösterinin parçası haline getiriliyor. Bence sorun bundan sonra bizim Türkiye'de sorunumuz bir kuşağın daha şiddetle tanışması, şiddet içeren gösteriyle, eylemle tanışması anlamında bir sorun ortaya çıkıyor. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Temel anlamda belki ön planda tutulması gereken husus bu. İkincisi, diğer sorunuza Sayın Başbakan'ın akşamki karşılanışı. Bakın bir örgüt, Sayın Başbakan'ın da talebi vardı kimse gelmesin diye. İnsanlar bir tepki olarak oraya aktı. Yani gecenin o saatinde insanlar her işini gücünü bıraktı. İstanbul'da yollar kilitlendi. Muhteşem bir kalabalık vardı. Ama o kalabalıkta da bakın bazı taleplere baktığımızda Sayın Başbakan onları ısrarla sükunete davet etti. Sloganlara baktığımızda biriken bir kızgınlık var, bir öfke var. Ve Başbakan bunu teskin etti. Yani Başbakan'ın konuşmasında aslında ben dün daha çok oradaki kalabalığı teskin edici bir konuşma olarak algıladım. Başbakan'ın o özellikle faiz lobisiyle ilgili çıkışları, yani genel olarak verdiği çıkışların yanında temel olarak oradaki kitleyi durdurma, oradaki kitleyi, çünkü bu kitle hiçbir zaman şiddet içeren bir gösterinin parçası olmadı. Bu kitle hiçbir zaman toplumsal olaylarda şiddet içeren bir eylemin parçası olmadı. Ve orada buna ilişkin talepler vardı ve bunu Başbakan tabiri caizse kesip attı orada. Ama bunun ötesinde belki bu Sayın Başbakan'ın bugün yapacak olduğu açıklamalarda biz artık daha çok Türkiye'de bu sorunun güvenlik boyutuyla değil. Biz bakın Gezi Parkı'ndaki olaylar başladığı andan itibaren meseleleri birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü, dördüncü aşama belki uzlaşma, orada yapılacak olanın ne olarak yapılacağı, nasıl bir mimari proje ortaya çıkacağı, bu konularda toplumla bir iletişim kurulamadı. O orada yaşayan insanlarla veya oraya gelen insanlarla daha etkin bir iletişim kurulabilirdi. Bunları aştık. Yani sosyal olarak, iletişim olarak ve siyasal olarak sorunu aştık, aştık, en son güvenlik aşamasına getirdik. Güvenlik aşamasında da kitle ve polis karşı karşıya geldiğinde bu maalesef istemediğimiz gösteriler, olaylar oluyor ve ondan sonra biz sonuç olarak şunu tartışıyoruz. Orantılı mı müdahale edildi, orantısız mı müdahale edildi? Şimdi polisin karşısında taş atan, polise saldıran insanlara karşı polisin de kullanacağı araçlar eskiden cop kullanılırdı, şu anda cop yok. Biber gazı var, efendim, TOMA araçları var.
Su var, tazikli su var.
Şimdi bu zaten Tazikli insanlara karşı polisin de kullanacağı araçlar, eskiden cop kullanılırdı, şu anda cop yok. Biber gazı var, efendim TOMA araçları var.
Su var, tazikli su var.
Şimdi bu zaten tazikli su var. Ya bunlar zaten orantılı bir araç değil ki. Yani biber gazı bir insana sıkıldığında bunun bir zararı olacaktır mutlaka. Ama o toplumsal olayı bir şekilde durdurma, bir şekilde bitirme ve kendisine yöneltilen bu saldırıya karşı polisin de vereceği cevap araçları bunlar. Sadece burada işte bunu kullanırken o kişinin doğrudan üzerine mi sıkması gerekiyor, daha farklı yöntemde mi kullanması gerekiyor? Biber gazını işte hangi açıyla sıkması gerekiyor, hangi mesafeden sıkması gerekiyor? Ama her halükarda bu biber gazı orada artık kullanılmaya başlanıyor. Bu aşamaya gelmeden meseleyi bitirmemiz gerekiyor. Türkiye'deki toplumsal olaylar kültüründe bir dönüşüm yaşatılması gerekiyor. Daha önce Türkiye'de sokaklarda yaşadığımız olayları bu sokak eylemlerini hiç test etmemiş, hiç yaşamamış yeni bir nesli biz yine aynı şekilde biber gazıyla ve onların da şiddetiyle karşılıyoruz. Temel açmaz belki burada. O nedenle Türkiye'de belki sokaktaki artık özellikle provokatör, Sayın Başbakan'ın ifade ettiği faiz lobisi dediği grup bu işin bir boyutunda içeride provokatörler, tahrikçiler olduğu gibi yurt dışı ayağı da var. Bu da gerçek. Yani Türkiye'nin bölgesel konumu, Türkiye'nin gelmiş olduğu aşama itibariyle Türkiye'nin tabiri caizse bölgesinde edilgen değil, etken bir millet olmaya ve devlet olmaya başladıktan sonra Türkiye ile hesabı olanlar bu fırsatları kaçırmayacaklardır. Ama şu yanlışa da düşmeyelim. Bu olayların hepsi dışarıdan organize edildi. Yurt dışı dış mihraklar bu işi yaptı, buraya getirdi. Hayır, böyle değil. Eğer böyleyse üçüncü günden siz bu olayı bir şekilde durdursaydınız, yani deseydiniz ki biz burada bir şey yapmayacağız. Dış mihraklar ne yapacaktı? Yapacağı bir şey yoktu. Dış mihraklar başlayan bir olayı yönlendirme konusunda o fırsatı değerlendirip bu sürece müdahil oldular. Bu bir gerçektir. Özellikle dış medyaya baktığımızda inanılmaz bir şekilde Türkiye'de işte Tunus sokağı gibi, Suriye sokağı gibi bir Türkiye fotoğrafı dünyaya verme çabası içine girdiler. Israrla bunu yaptılar, hala devam ediyorlar. O nedenle biz baktığımızda evet dış ayağı vardır bunun, içeride belirli dinamikler bu süreci artık sadece bir ağaç koruma, çevrecilik bilinciyle değil, tamamen çok farklı bir noktada Türkiye'de iktidarla bir hesaplaşma aracı olarak kullanan insanlar var. Bunları bilmemiz, bunları öngörmemiz ve buna göre önlem alınması gerekiyordu. Burada sanıyorum bundan sonraki aşamada Türkiye'de iktidar da bu anlamda bu süreci sadece güvenlik olayı olarak bakmayıp bu sürecin sosyal ve siyasal anlamda farklı çözüm arayışları içine girilmesi ve olayı sokakta o kitleyle güvenlik güçlerini karşı karşıya getirmeden farklı belki ara çözüm yöntemleriyle çözmenin yolunu aramak durumundayız hep beraberce.
Evet.
İktidarıyla, muhalefetiyle, aklı selim göstericileriyle en azından.
Peki de bu noktada şimdi şöyle bir yorum var. Sayın Özcan, katılır mısınız bilmiyorum, onu sormak istiyorum. Şimdi Türkiye'de yeterince iyi muhalefet yapılamadığı için halk kendisini bir anlamda hükümetin karşısına koyup muhalefeti kendi adıyla yapıyor ve dolayısıyla iktidar bu geniş kitlelerle karşı karşıya kalmak durumunda kalıyor. Parlamenter sistemde böyle bir şeyin olması söz konusu değil. Az önce ifade ettiniz, Başbakan Erdoğan konuşmasında 76 milyonu kucakladı, kendi tabanını teskin etti dediniz. Böyle yapması da gerekiyor, en azından iktidarın sergilemesi gereken tavrı sergiledi dediniz ama öte taraftan muhalefete baktığınızda MHP'yi ve kısmen de olsa BDP'yi ayrı tutuyorum. CHP üzerinde baktığınız zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nun hani bütün bu olaylar yaşandıktan sonra açıklaması gözlerinizden öperim gibi bir anlamda tahrik edecek ya da yaptıklarınızı onaylıyorum anlamı da verilebilecek bir açıklaması var. Dolayısıyla sadece iktidar değil herhalde, değil mi? Yani muhalefetin de en azından sorumlu davranması ve açıklamalarını, tavırlarını ona göre belirlemesi gerekiyor herhalde.
Kesinlikle. Yani bu olay, bakın Türkiye iktidarın, muhalefetin Türkiye'si, Türkiye bu ülkede yaşayan 76 milyonun ülkesi.
Evet.
Burada ortaya çıkacak sorunlar hepimizi etkileyecektir. Yani Türkiye'de belirli anlamda eğer ekonomik anlamda bir kayıp yaşayacaksak bu sadece iktidar partisine oy veren insanların kaybı değil. Bütün herkesin kaybı olacaktır. Türkiye'nin istikrarı bozulacaksa bütün herkes kaybedecektir bunda. Burada muhalefet de bunu sorumlu şekilde davranmak durumundadır. Bu tabii ki sadece muhalefet de değil. Sivil toplum örgütleriyle, onun için biraz önce söyledim. Orada gerçekten demokratik hak ve talepleriyle orada olmayı düşünen sivil toplum örgütleri, sanatçılar, aydınlar, gazeteciler de bu bilinçle hareket etmek zorunda. Yani bir tarafta demokratik bir talep olarak siz toplumsal bir olay sergiliyorsunuz. Artık bu toplumsal olay bir aşamadan sonra tamamen sizin kontrolünüzün altından kayıp başka bir zemine gidiyor. Ve burada bütün illegal örgütler, provokatörler, yurt dışı tahrikçileri hep beraber bunu bir yere doğru çekmeye çalışıyor. Bunun işte başta da söylediğim o. Bu gruplarla o demokratik taleplerini dile getiren insanlar arasında bir mesafe açılabilmesi gerekiyor. Bu da sizin dediğiniz gibi sadece iktidara düşen görev değil, temel ana görev iktidara düşüyor ama diğer gruplara da, muhalefete de, diğer partilere de çok ciddi görev düşüyor. Sayın Bahçeli'nin ilk günden itibaren yapmış olduğu açıklama bakın çok önemli bir etki doğurdu ve milliyetçi taban bu anlamda mesafe koydu bu olaylara katılmada.
Evet. Evet. Evet.
İlk başta oysa ilk günlerde baktığımızda olayın Türkiye satına yayıldığında bütün aslında gruplar tabiri caizse alana inmişti ve bunlar yavaş yavaş çekildi. Bunu bir boyutuyla bizim işte o toplumsal uzlaşı kültürünü eğer geliştirebilirsek burada sorunu hepimizin sorunu olarak görmek durumundayız. İktidar burada Kendi üzerine düşen sorumluluğu yerine getirecek. En azından ben şunu bekliyorum. Gezi Parkı'nda başlayan olaylarla ilgili insanların kafasında tahrik eden en önemli unsurlardan başında ne geldi? İşte AVM yapılacak meselesi geldi. Bu AVM yapılacak yapılmayacak meselesinin çözümü çok basit. Taksim Gezi Parkı'ndaki uygulama projemiz neyse, burada belediye ne yapmayı hedeflemişse, neyi öngörmüşse bunu çıkarırsınız bir mimari proje olarak Taksim'de alana asarsınız. Bizim yapacak olduğumuzu bu dersiniz. Burada AVM falan düşünmüyoruz. Bunu söyleseniz en azından o genel kitle itibariyle, yani illegal grupları şu anda artık bunlarla teskin etmek mümkün değil. Ama genel kitle, demokratik kitleyi, demokratik hak ve özgürlüğünü, oradaki ağacı koruma bilinciyle gerçekten o niyetle oraya giden insanları teskin edersiniz. Onların bu anlamdaki temel kaygılarını gidermiş olursunuz. Veya oraya AVM yapılmasına karşı çıkan insanların temel düşüncelerine saygı göstermiş ve biz burada AVM değil yapacak olduğumuz işte bir şeydir, mimari projedir. Bu mimari projenin de özelliği şudur. Bunu oraya koyduğunuzda aslında ilk günden itibaren bunlar koyulabilseydi, onu söylüyorum, yerel yönetimle o kitle arasında iletişim etkin şekilde sağlanabilseydi biz bu olayı tabiri caizse çözüm noktasında güvenlik güçlerine havale etmek durumunda kalmazdık. Ama olay geliyor geliyor 1, 2, 3, 4. aşamaya geçiriyoruz toplumsal olayın kontrolü anlamında. En son bu işi polis çözsün. Polisin çözme yöntemi de bu. Polis sadece kitleyi orada durdurma veya işte verilen emir çerçevesinde alana sokmama, alanın dışına atma, bu tür görevleri olabilir. Ve arada neler yapılıyor? İşte o sabah 5'te çadırların yanma tartışması olduğu gibi hiçbir şekilde kabul edilemeyecek bireylerin malına zarar verme lüksü yoktur. Yani polis orada kim yaptıysa bunu nasıl yapıldığı ortaya çıkarılması gerekiyor. Bireyin çantasına da çadırına da siz yakamazsınız. Eğer bunu değil de eğer suç aleti sayıyorsanız müsaade edersiniz, adli emanete teslim edersiniz. Bunun ötesi yoktur. Orada yakamazsınız oradaki kişinin, birisinin çadırı bu. Birisinin çantası, birisinin eşyası var içinde. O nedenle bu olayı o aşamaya getirmeden çözmenin yollarını bulmamız gerekiyor. Bundan sonrasında benim özellikle vurgulamak istediğim o yeni kuşağın bu yeni şiddet içeren gösteri kültüründen uzak tutarak bu insanları teskin, bu gençleri teskin etmenin yollarını aramalıyız. Bunlarla ilgili çözüm arayışı içine girmeliyiz. Burada herkesin bir hikayesi oluyor. Yani Bir aşamadan sonra insanlar devlete olan, iktidara olan veya kendi sorununu bir şekilde oraya kanalize etmeye başlıyor. Ve onun da ötesinde bu genç çocukların birçoğu da macera. Ya polise taş attım çok eğlenceliydi.
Evet, evet, evet.
Böyle bir şeyle olayın içine giriyor ve ondan sonra maalesef illegal örgütler o çocuğun o oyununu tabiri caizse bilinçli bir artık orada eylemci veya illegal örgütün kendi sempatizanı haline getirmeye başlıyor.
Maalesef. Maalesef, evet, kesinlikle öyle. Peki burada Sayın Özcan, bahsetmiş olduğunuz noktalar elbette çok önemli. Belediye Başkanı Kadir Topbaş zaten söyledi. Aslına bakarsanız bilgilendirme yapıldı. Yani bunu siz de kabul ediyorsunuz, belediye başkanı da kabul ediyor ama sizin de vurgulamaya çalıştığınız herhalde yeterince yapılmadığı yönündeydi bu Taksim Gezi Parkı ile ilgili gelişmelerin zaten.
Tabii ki daha etkin bir iletişim olması gerekiyordu.
Evet, evet. Peki burada şunun da görmek gerekmiyor mu? Şimdi bir talebi olabilir. Yani bir konuyla ilgili, hani demokrasiler böyle işlediği için soruyorum. Bir konuyla ilgili siz yani baştan başlayıp şu merhale devam ediyor ya, birisini belediye başkanı, belediye meclis üyesi olarak siz vatandaş olarak seçiyorsunuz, onu oraya gönderiyorsunuz ve bu insanlar artık sizin adınıza kentin, ülkenin geleceğiyle ilgili görüşmelerde, oylamalarda bulunuyorlar. Bir noktadan sonra gönderdiğiniz insanları elbette yapmış olduğu tavırlarından dolayı tasvip etmeyebilirsiniz. Az önce söylediğiniz gibi demokratik eylemlerle bu tavrınızı ortaya koyarsınız. Ama her demokratik eylem, vandalları saymıyorum, her demokratik eylem yapan insanların o talepleri karşılanacak diye demokrasilerde böyle bir kural var mı?
Kesinlikle yok. Bakın şimdi böyle olursa her konuda birileri bu der ki ben bunu istemiyorum. Yani Ankara'da da farklı noktada diyelim ki bir çalışma yapılacak, yol çalışması yapılacak.
Evet.
Nitekim bu çok oluyor bunlar.
Evet.
Gecekondu bölgelerinde hatırlayın, insanların gecekonduları yıkılıyor. Orada bir imar çalışması yapılıyor. İmarsız bölgeler oluyor ve insanlar kalkıyor orada. Bir boyutuyla her ne kadar kendilerine ait olmasa bile içinde barındıkları evinin yıkılmasının da vermiş olduğu acıyla demokratik veya gayri demokratik yollarla eylem yapıyor.
Evet.
Ama bunlar hiçbir zaman sonuç alınmıyor. Niye? Çünkü orada hukukun belirlediği kurallar var. Şimdi burada demokratik talepler konusunda yani bence çok önemli bir soru bu. Bireylerin kendi düşünceleriyle genel olarak o ortaya koyduklarını düşündükleri demokratik talepler her halükarda yerine getirilecek mi? O zaman biz şeye döneriz. Atina'daki o devletlere döneriz. Doğrudan demokrasiyi tartışmamız gerekiyor.
Evet.
Yani temsili demokrasiyi vazgeçip tekrar o primitif toplumlardaki Doğrudan demokrasiyi gerçekleştirmemiz gerekiyor. 15 milyonluk İstanbul'da doğrudan demokrasiyi gerçekleştirmek mümkün değil. O zaman ne yapılacak? Ara mekanizmalar bulunacak. Ara mekanizmalarda şimdi siz İstanbul'un çok ayrı bir noktasında, çok daha yerel bir noktada, efendim Sultan Gazi'de, Büyükçekmece'de böyle bir olay yapsanız bu kadar kitleselleşmez ve herkesi ilgilendirmez. Ama şehrin merkezinde yaptığınızda, Taksim'de yaptığınızda herkesin bir boyutuyla ilgi alanı oluyor. O zaman burada yapılması gereken işte farklı çözüm olabilirdi. Sayın Arınç'ın hatırlarsanız yapmış olduğu bir açıklama vardı. Referanduma gidilebilir diye. Yani bu tür, yani yerel yönetim olsun veya genel yönetim olsun, kendi planlarını, kendi uygulamalarını, velev ki oradaki uygulama bütün partilerin görüşüyle bile çıksa, demokratik anlamda sivil toplum örgütleri buna karşı çıktığında çözüm şudur. Ara çözüm mekanizmalarını onun için önemsiyorum. Karşılıklı diyalogla bu insanlara yapılacak olan sistemi anlatmaktır. Ve burada gerekiyorsa daha fazla insanların desteğini almaktır. Bunu yapabilirseniz o işte kitlesel eylemi, demokratik talebi siz demokrasi sınırları içinde tutarsınız. O insanların düşüncelerini kamuoyuna açıklar ve ulaştırır.
Ama Sayın Özcan, şimdi sorun da zaten sorun da bu değil mi zaten?
Eğer bu kamuoyuna açıklanan görüşler,
Yani şu anda 10 yıldır, 11 yıldır hani orada bulunan insanların talebi budur anlamında söylemiyorum. Çünkü AK Parti'ye karşı olduklarını söylüyorlar zaten. Muhalefet de söylüyor. Yani sandıkta geçemediği bir noktada, sandıkta bir türlü alt edemediği bir noktada artık yani hani çünkü İstanbul'da mesela bununla ilgili referandum yapılsın talebini de kabul etmediler.
evet.
Yani siz diyorsunuz ki demokratik bir yoldur, ara çözümdür. Bunu da kabul etmiyorlar. Hayır, biz istemiyoruz, referandum da istemiyoruz ama Taksim'e işte bunların yapılmasını da istemiyoruz. Şimdi nasıl uzlaşı olacak burada?
İşte bakın burada eğer toplumun çoğunluğu buna destek veriyorsa bu tür olaylarda, şunu söyleyeyim, bu aşamadan sonra artık bunları konuşmak bile çok geç de maalesef olay Gezi Parkı'ndan çok çıktı dediğiniz gibi.
Tabii tabii, bundan sonraki mevzular için söylüyorum. Bunun için söylemiyorum.
Evet, bundan sonraki olaylar için burada oradaki her demokratik talep dediğimiz, yani demokratik talep şudur. Siz bir olayla ilgili ister yerel yönetim olsun, ister genel veya farklı bir idari mekanizmanın kararına karşı farklı bir duruş, farklı bir düşünceyi sivil toplum örgütleri aracılığıyla kamuoyuna açıklarsınız.
Evet, evet,
Bunun sınırı şudur. Siz bunu açıklarsınız ve kitlenin desteğini almaya çalışırsınız.
evet,
Bu kitlenin desteğini alamadınız. Yani yine de benim dediğim olacak. O zaman da azınlığın tahakkümü olur.
evet, evet.
Böyle bir şey olamaz. Yani burada kamu yararı denen bir şey vardır. O nedenle alınan kararların biz kamu yararını, bakın Türkiye'de şöyle bir açmazımız var. Kamu yararı dediğimizde biz zihinlerimizde maalesef devlet yararı olarak algılarız. Ama kamu yararı, İngilizce ifadeyle söyleyelim, public interest dediğinizde Bu halkın yararınadır.
Öyle değil. Evet.
Şimdi orada İstanbul'da veya Ankara'da bir yerden yol geçecekse, Ankara trafiğini biliyoruz. Siz de İstanbul trafiğini maalesef çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Eğer burada kamu yararı varsa bu kamu yararına karşı bir grup menfaati zarar gören bir grup da olabilir veya gerçekten bunu farklı nedenlerle istemeyen birileri de olabilir. Burada artık kamu yararı çerçevesinde o işlem bir grubun demokratik buna itiraz etme hakkına rağmen bu tabii ki yapılacaktır. Çünkü çoğunluğun bir düşüncesi vardır.
Evet.
Çoğunluğun oradaki çıkarı vardır.
Evet.
Buna bakmak gerekiyor. Ama burada işte olaylar acaba o kadar sündürüldü ki burada bir AVM yapılacak ve burada birileri zengin edilecek. O nedenle ben baştan diyorum ki burada ne yapılacağı açıklansaydı çok net olarak, evet belirli ölçüde açıklandı, geç açıklandı. Başından itibaren bu süreci iyi yönetebilseydik sanıyorum bu iş buraya gelmeyecekti.
Evet. Daha iyi, daha iyi bilgilendirme olsaydı. Doğru. Evet, evet.
Tabii.
Sayın Özcan, çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli görüşlerinize destek verdiğiniz, açıklamalarda bulunduğunuz, konuğumuz olduğunuz için.
İyi yayınlar diliyorum Murat Bey.
Çok sağ olun. Profesör Doktor Mehmet Özcan'dı değerli izleyiciler. Stüdyo konuğumuz, Ankara stüdyo konuğumuz, Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı. Kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından saat başında gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.